Merhabalar arkadaşlar. Yeni konumuz future tense, yani gelecek zaman. Konumuza geçmeden önce hedef kelimeleri inceleyelim, anlamları ve telaffuzları not edip tekrarlayalım. Brilliant, mükemmel. International, uluslararası. Relation, ilişki. Receive, almak. Scholarship, burs. Term, dönem. Department, departman. Collect, toplamak. Necessary, gerekli. Procedures, prosedürler. Excited about, bir şey hakkında heyecanlı olmak. Şimdi konumuza geçebiliriz. İngilizce'de future tense, yani gelecek zaman için kullandığımız iki temel yapımız var. Birisi will yapısı, diğeri be going to yapısı. Will yapısını genellikle plansız durumlarda kullanırken be going to yapısını ise daha planlı durumlarda kullanıyoruz. Aralarında çok keskin bir fark var mı derseniz yok. Ancak yine de bu farkı bilmemizde fayda var. Öncelikle gramer yapısını inceleyelim. Will'in çok basit bir gramer yapısı var. Olumlu cümlelerimizde I, you, we, they, he, she, it tüm öznelerimizden sonra will kullanıp sonrasında yalın halde bir fiil kullanıyoruz. Örneğin, I will visit my uncle tomorrow. Yarın amcamı ziyaret edeceğim. Olumsuz cümlelerimizde will'in yerine won't kullanıyoruz. Örneğin, I won't go to the party next Friday. Gelecek cuma partiye gitmeyeceğim. Soru cümlelerimizde ise yardımcı fiilimizi başa alıyoruz. Will you take the exam next Sunday? Gelecek pazar sınava girecek misin? Gibi. Be going to yapısında ise am is are yardımcı fiillerimizden uygun olanı ile birlikte going to yardımcı fiilini kullanıp sonrasında yine yalın halde bir fiil kullanıyoruz. Örneğin, I am going to watch a film with my friends tonight. Bu akşam arkadaşlarımla bir film izleyeceğim. He is going to study in England next year. Gelecek yıl İngiltere'de okuyacak. Olumsuz cümlelerimizde tek değişikliğimiz am is are yerine am not, isn't ve aren't kullanmamız. Örneğin, we aren't going to play football this weekend. Bu hafta sonu futbol oynamayacağız. She isn't going to pay her bills this month. Bu ay borçlarını ödemeyecek gibi. Soru cümlelerinde ise am is are yardımcı fiilini başa alıyoruz. Örneğin, Are you going to give my book back next week? Gelecek hafta kitabımı verecek misin? Is he going to leave the job next month? Gelecek ay işi bırakacak mı? Şeklinde. Buradaki cümlelerimiz ise genel olarak planlanmış olma durumu içeriyorlar. Ama daha önce de dediğimiz gibi will ve going to arasında çok keskin çizgiler ile belirlenmiş farklar yok. Birbirlerinin yerine kullanıldıklarını görmemiz mümkün.
Örneklerimizde zaten bol bol fark ettik muhtemelen ancak yine de belirtelim. Bu tense'imizin zaman zarfları tomorrow, yarın, next month, next week, gelecek ay, gelecek hafta, two months later, three weeks later, iki ay sonra, iki hafta sonra, this week, bu hafta ve benzeri zaman zarflarımız. Bu zaman zarflarını cümlenin sonunda kullanıyoruz. Daha önceden hatırlayacağımız gibi will ve going to yapıları dışında present progressive, yani şimdiki zaman yapısını da gelecek zaman belirtmek için kullanabiliyoruz. Present progressive'i gelecek zaman anlamı ile kullanırken genellikle planlanmış eylemlerden bahsediyoruz. Örneğin, we are watching a football match tonight. Bu akşam bir futbol maçı izliyoruz. Türkçe'de de bu tarz kullanımlarımız mevcut. Bir diğer bilmemiz gereken ayrıntı da when, dığında, after, sonra, before, önce, as soon as, olur olmaz bağlaçlarımızın future tense ile kullanımı. When, after, before, as soon as bağlaçlarından sonra present simple bir cümle kullanıp diğer cümlede will yapısını kullanarak bu bağlaçlar ile cümleler oluşturabiliyoruz. Örneğin, when I go home, I will call you. Eve gittiğimde seni arayacağım. Before I go to shopping mall, I will buy a chocolate. Alışveriş merkezine gitmeden önce bir çikolata alacağım gibi. Daha önce bundan bahsetmiştik ama tekrar açıklamış olalım. When, after, before, as soon as gibi bağlaçları diğer bağlaçlardan ayıran önemli nokta kendilerinden sonra gelen cümle ile anlamca birleşmeleri. Future tense ile ilgili gramatik olarak bilmemiz gerekenler bu kadar. Bu konu önemli bir konu. Onun için bu konuyla ilgili gramer kitaplarınızdan veya herhangi diğer kaynaklardan gramer pratikleri yapmanızda fayda var. Şimdi örnek bir parçayı okuyup dinleyerek future tense'in kullanımlarını inceleyelim. Emily is a brilliant student. She is studying international relations at University of Iowa. She has received scholarship from Oxford University and she is going to study there for a term next year. Nowadays, she is completing the necessary files for her scholarship. She is going to visit the police department for her passport tomorrow. When she collects all necessary files, she will go to her school to complete necessary procedures. She feels really excited about studying at Oxford. Şimdi siz future tense yapısını kullanarak önce yazılı sonra da sözlü olarak gelecekte yapacağınız, yapmayı planladığınız şeylerden bahsedin. İyi çalışmalar, başarılar.